Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, bugün sizlere güzel, pratik bir e, bilgi vermek istiyorum. E, gerçi bunu bütün ev hanımları bilir ama ben yine de sizlere hatırlatmak istedim. Yani ben böyle yapıyorum arkadaşlar. Belki e, sizlerin de kuru baklagilleriniz böcekleniyorsa, e, kurtlanıyorsa bu şekilde yaparak böceklenmesini engelleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi e, pirincim var, bulgurum var, e, mercimeğim var, arpam var, e, fasulye, nohut. Bunlar e, çok durunca böceklenme yapabiliyor arkadaşlar. Özellikle nohut ve fasulye için sizlere e, daha değişik bir yöntem de söylemek istiyorum. Nohut ve fasulyeyi normal bir şekilde e, ya akşamdan ıslayıp ya da haşlayıp birer yemeklik birer yemeklik dolap poşetlerine koyup dondurucuda saklarsak daha iyi olur. Ama ben dondurucudan çıkarıp pişirmesini sevmiyorum derseniz e, saklama kaplarınızın içerisine malzemelerinizi koyup, mesela nohutunuzu, fasulyenizi, pirincinizi, e, mercimeğinizi koyup içerisine bir tane defne yaprağı doldurduktan sonra sadece şu üstüne defne yaprağını koyup kapağını kapatabilirsiniz. Veyahut da e, bir tane küp şeker. E, her yaptığınız her e, saklama kabının içerisine gerçekten bu e, böceklenmeyi, kurtlanmayı önlüyor arkadaşlar. Şimdi dolduralım. Evet, mercimeğimi mesela içerisine koyacağım arkadaşlar. E, bugün baklagillerimi e, bu şekilde saklama kaplarına koyacağım. Evet. Şimdi böyle doldurduktan sonra içerisine bir tane küp şeker. Sonrasında ağzını sıkıca kapatıyoruz. Bunu e, dilediğiniz yerde tutabilirsiniz. E, içerisine defne yaprağı da koyarsanız daha da iyi olur. Aynı şekilde bulgurunuzu da yapabilirsiniz. Bütün baklagillerinizi, kuru baklagillerinizi bu şekilde saklayabilirsiniz. Böceklenme olmaz. Ama dediğim gibi nohut ve fasulyeyi de haşlayıp yaparsanız, dondurucuya koyarsanız e, hem daha çabuk pişer, pişirme zamanı geldiği zaman e, hem de e, daha iyi olur. Evet, şimdi ben e, başlayayım arkadaşlar. Bugün işlerim var bunlar. Sizlerle de paylaşmak istedim. Görüşürüz inşallah. Siz de yaparsınız. Kolay gelsin.